Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün PES Ligi'nin altıncı hafta kapanış maçıyla karşınızdayım. Yanımda abim var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Evet, Rummenigge ile başlıyoruz bakalım. Bu arada abimi yenebilecek miyiz bakalım, yani ben yeneceğimi düşünüyorum. Maradona gidiyor. Bastırın takım. Vieira vallahi helal olsun ya. Vieira bu maçın adamı olacak vallahi herhalde. Kapatın arkadaşlar orayı. Adam sağ görece belliydi zaten sol tarafı. Kapatır mısınız? Yüksel. Çok kötü bir kapattı, ne yaptın?
Anlamadım ki ben de ya.
Adam böyle sektirir resmen, top sektiriyormuş gibi. Sonra top dışarı, gördüğünüz üzere burada. Nasıl bir kafaydı kardeşim? Kale orada değil ki. <laughs> Sonra adam değişik bir karate hareketi yaptı herhalde. Gol atmaya çalıştı.
Aubameyang bu maç bir golü var en az.
Hadi bakalım inşallah. İnşallah değil lan, ne yatıyor abi, at atmasın. Scholes. Gördü arkadaşını orada. Yollayamadı, görememiş herhalde. Vieira'nın pası. Parıyor artık, arkasını dönükken bile kurtarıyor adam. Nasıl oynuyor ya böyle? Abi baskı basmayı unutmuşum. Koşmuyormuş oyuncu o yüzden. Abi.
Messi'nin golü.
Tamam, baskı basmayı bırakmışım yanlışlıkla. Top ağlarımız girdi buradan. Yani olmaması no normal zaten burada olması. Neyse, takım inşallah artık düzgün bir şekilde oynayacak. Alacağız. Baskı nasıl basmamışım ya. Unutmuşum herhalde. Veya gözükmüyor ya ufaklıktan. Rummenigge. Haydi Rummenigge. Gidiyor Rummenigge. Abandı. Abi Rummenigge çok kötü oynuyor bu maç ya.
Aubameyang çok kaçırıyor ya. Dünkü video benim videoda çok kaçırmıştı. Yani hatta karşı karşıya biliyorsun. iki bir kaybettiğim maçta.
Aynen. Bu arada dünkü diyoruz da o dünkü olmuyor lan.
Dünkü oluyor oğlum.
Öyle mi oluyor?
Hı hı.
Bilmiyorum, olabilir.
Günlük iki video söz ya.
Ha, aynen. Scholes. Bu da işte aldın alan sokacağım maça. Maradona. Verdi pasını Rummenigge. Rummenigge. İkinci pozisyon gelir mi? Rummenigge abi sen çık ya Allah.
Gulatsi çok iyi iş yapıyor ya.
Rummenigge. Rummenigge bastır. Hayat Antefit. Ha, Rummenigge geçer mi? Geçti. Bir de verdi pasını Havertz. Bir kez daha Rummenigge doğru geçer mi? Alır mıyız? Vallahi bugün değişik. Abi yine baskı basmayı unuttuk ya. Abi baskı basmayı unutuyorum. Baskı çekip duruyorum hep ya. Vallahi şu baskı yerine herhalde bir elim terlediği için şey olmuş buralar. Onu temizledim bir.
Şimdi Messi'nin ortası yanlış kafa.
Aman kardeşim aman. Rummenigge. Gördüm Maradona'yı. Haydi Maradona. Geçti Maradona gidiyor. Maradona bastır. Maradona bastır, gör arkadaşı. Abi çoktan verecektim. Sol tarafta arkadaşını görmüştüm ama. Helal lan Havertz. Vieira. Bir de görmüşsün Rummenigge. Haydi Rummenigge. Rummenigge ama zaten bu maç Rummenigge ölüyor ya. Oynamıyor resmen. Scholes. Maradona ver bir de pasını. Rummenigge. Vur. Abi şu basmayı unuttum bu sefer de. Ne oluyor abi?
Abi ben bu maç çok saçma hata yapıyorum ve göremiyorum herhalde şu şut yerlerini. O yüzden vuramıyorum hep.
Bu sefer arkadaşlar biz beş atacağız. Hepsini mi atacak ya? Yeter artık oğlum. Çok yavaş vurdum ya.
Aman kardeşim aman. Abi şuradaki şutu basamadım bir dahakinde. Ne yapıyorsun lan kayıcı?
Fake.
Szczesny verdi bakalım Maradona. Yükselir misin? Yükseldin. Havertz alır mısın? Aldı. Havertz'in bası. Haydi Rummenigge. Bizim takım maç satıyor resmen ya.
Hadi be, vuramadı.
Abi benimki de vuramadı. <laughs> Unutuyorum yerlerini ya. Basmayı unutuyorum şu yerlerini.
Hayır yani senin adam, adam ayağından aldı yani, hızlı yetişti.
Hı hı. Rummenigge artık arkadaşlar verir misin şu topu? Gnabry. Sen de ver. Havertz sen de sıra. Oho abi Havertz kayıyor ya. Bu maç abi çok aptallık gibi bizim gördüğünüz gibi. Forvet attı, defans attı. Ya da ben mi göremiyorum? Tuşlara basamıyorum herhalde. Bizim gördüğünüz gibi bizimki burada kaydı direktmen. Havertz sokmasaydım keşke ya. O büyük hatayı Deco'yu soksaydım. Daha iyi olacaktı. Bir de kırmızıydı. Çok iyiydi yani.
Senin hücum hattı herhalde bu maç kötü ya.
Aynen.
Düzgün bir atak yapamıyorsun. Defans da kötü sayılabilir.
Ben yüzde. Kapatın arkadaşlar artık. İlk yarıda iki yemeyin bari. Aman diyelim uzaklaştır.
Messi'ye kafa vurdurdu.
<laughs> Scholes abi ne yapsın? O da çok aptal oynuyor. Neyse ben ikinci yarıda en iyisi değiştir yapayım. Öbür türlü çünkü görüyorsunuz ya. Yani atak buldum atamadım daha oyuncular yüzünden. Neyse o zaman ikinci yarıya geçelim. Evet ikinci yarıya Aubameyang'la başlıyor bakalım. İkinci yarıda artık bir Haaland sokacağım diyecektim ki baktım Haaland abi dimdirek aşağı bakıyor Allah'ın cezası.
Senin Haaland full öyle ya nedense.
Ne artık son zamanlarda böyle olmaya başladı. Haaland ama şu çektirmeyelim şu çektirmeyelim yapmayın.
Lan koş.
Szczesny valla aptalsın sen ya. Yani şaşırtmadın beni yine. O neydi abi? Direkten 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 falan bir ara girecek sandım.
Yani direkt çarp girer, bende girmedi. dört atacağım ya.
Bir ara girecek sandım cidden ha. Aynen abi atarsın atarsın. Attım bak şu an.
Senin, senin takım bugün sersem ya, atarız.
Hakimi. Ah voley yapıştırıyoruz bir yere oradan. Bir de gol olsa var ya. Ay kesin haftanın golü.
<laughs> Şimdi Aubameyang geliyoruz. Haydi Aubameyang. Denayı yersin sen. Haydi yedi. Şimdi Aubameyang baktı içeri, verdi pasını. Messi bomboş ve iki geliyor.
Bomboş. Tuttuğu köşe demezsin be abicim ya. Bu kadar da aptal olmazsın. Kaleyi tuttuğu köşe nasıl yiyebildi?
<laughs> Senin senin bazen oluyor.
Şeyin bazen de Verzen yapıyor bunu ya. Tuttuğu köşe diye gidiyor zaten aptal gibi. Neyse en iyisi değişik yapayım sonra tekrar geri gelelim. Evet. Değişik bir değişiklikler yaptık yani.
Yine Haaland girmiş maça.
Bakalım neler olacak. Haaland da direkt aşağı bakıyor. Bakalım ne yapacak. Kardeşim Rummenigge'yi bıraksaydınız iyi olacaktı benim için. Uy, Rummenigge bir arpası çıkarttı. Haaland. Abi Haaland işte yine yetişemiyor toplara ve Rummenigge de çok hızlı atıyor topu. Defans attı bizim. Yok herhalde şu an. Maldini. Bir arpası da. Haydi Rummenigge.
Şu kondisyon derece artık düzelsin ya. İki hafta sonra düzelecekmiş tabi ama.
Aynen çok sıkıntılı abi ya.
Hepsi C olması hoşuma gitmiyor benim. Yani bir A olsun falan.
Benim de.
Hepsi dik baksın.
Hadi be Messi alır giderdin sen öyle.
Verdi pasını Griezmann'a. Haydi Griezmann, Maradona. Sen de Maradona. Haaland offside abi. Çok iyi yapıyorum ama Haaland offside kaçtığını gördüm ama yine de deneyeyim dedim ya. Belki top ayağından çıktığında denk gelmez dedim.
Bir değişiklik yapayım ben artık.
Daha demin yaptık ya abi. Sen niye yapmadın?
Ben yapmadım oğlum.
Evet, değiştireni yaptı Ezik.
<laughs> Ezik diye ya. Şimdi Van Basten indir bakalım. Salah yolla. Van Basten yerine o öndeki adam aktif olsa ne güzel olacak ama.
Haydi Rummenigge. Bastır Rummenigge. Haydi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, gidiyoruz.
Haaland atamaz ki. Lan.
Abi. Bir daha ben işte basmayı unuttum yine. Top geldi ya. Yine vuramadım. Şu ben opaklıklardan dolayı ya. Ben bakmadan vuruyorum herhalde. Veya boş yere basıyorum ya. Değil arkadaşım, top aldın.
Lan.
Ay kaleci kafasıyla mı kurtardı?
<laughs> Nasıl kurtardın onu?
Rummenigge bastır kardeşim artık. Sen gelme. Rummenigge gelme artık ileriye. Aman kardeşim, aman kardeşim, vurtturma, vurtturma, vurtturma. Yedik. üç sıfır. Abi bu takımdan vallahi bir bok olmaz artık ya. Takım ölmüş gibi. Biliyorsunuz, e, biliyor musunuz bilmiyorum. Pazartesi günü toplar geliyor. Onları açtım zaten. Birazdan e, bir dahaki maçlarımızdan bayağı iyi oyuncular çıkarttım. Onları kullanacağım.
Cuma günü gelecek ligler, e, maçlarda onlar oynanacak.
Aynen zaten mükemmel oyuncular çıkarttım. E, bir dahaki maçlarımı göreceksiniz. Bakalım neler yapacağız artık. yedinci hafta yani artık şov yapacağız. Haydi Rummenigge. Rummenigge gidiyor. Rummenigge. Rummenigge artık sıyrıl bir abicim ya.
Şimdi Rummenigge ve Haaland bu maç çok ya. Senin bir de Mbappe vardı, ona ne oldu?
Mbappe yedinci yedinci yani artık. O kadar kullanmadım adamı. Gnabry'ler falan kullanıyorum.
Sarı kart gördü herhalde, yanlış görmediysem.
Seninki yaptı herhalde değil mi?
Bilmiyorum.
Çünkü ben bir şey yapmadım.
Hakem elini cebine götürmüştü ama yanlış görmüş olabilirim. Yanlış görmüşüm.
Al işte reis şut çek diyor bana. Kesinlikle buradan gol atarım. Tamam kardeşim.
Geçenlerde çalışıyordun ya oradan. Serbest vuruş çalışıyordun.
Çalışıyordum da abi atmam zor ya.
Aynen bak bir de bu ayağı almışsın. Bu ayak asla atamaz.
De Bruyne çok abi çok sert vuruyor ya. Futbol sonra biliyorsun da aynı şey yaptım. Bir de onda falsolu gibi bir şey yaptım. Bok gibi vurdu. Her şey offside diyorsun. Offside yani çoğu değil ha. Ben bakıyorum adamlar aynı boyutta oluyor. Aha abi kale çıkışmış. Abi yaptığım hata resmen bilerek attırmış gibi oldu ya. dört sıfır oldu. Abi eski eskiden belli. Golünü izliyoruz bir daha. Çok saçma bir gol yedik zaten. De Bruyne. Verdi pasını artık. Gol atalım. Rummenigge artık. Çeker misin? En istediğin kaleci topu ya. Ne yaptı? El sallıyor zaten. Haaland dört bir oldu. Artık yani atmamızın zaman gelmişti ya. Burada Rummenigge artık yani burada oyuncu baksana el falan kaldırıyor. Offside. Geçince hemen aldık herhalde Van Dijk. dört numara Van Dijk herhalde aynen.
Aynen Van Dijk.
Top geçirdi ki yani elini kaldırmaya başlıyor yani. Kuduruyor herhalde, anlamıyorum.
Adam kudurmuyor işte.
Lan bu maç çok saçma oldu oyuncularımız. Haydi bakalım Rummenigge bir daha çıkarttı. Haaland. Haaland.
Değil mi? Artık yeter.
Haaland dört iki oldu. Çeviriyor muyuz lan? dört iki oldu.
Dört dört olmalı artık dört dört.
Haaland işte buradan. Mükemmel sıyrıldı. Van Dijk geldi. Haaland harcıyor ya. Bilmiyorum artık. Haaland girdi. Dimdirek aşağı baksa da ikinci golünü salladı. Haaland reis işte abi ya. Geri dönüyoruz. Hadi hadi. beş dört olacak bu maç. Uzatmalar deyinceyiz.
Lan benim adamlar da topu ayağını aşırmaya başladı bak.
Ah abi faul demese Rummenigge uçacaktı. Veya Haaland. Arkadaşlar daha seksen altıncı dakikadayız, tamam mı? Yaparız biz bu işi. Çıkart Vieira'ya. Vieira. Çıkart bakalım Rummenigge'ye. Rummenigge kapar mısın? Rummenigge topu niye bıraktın abicim? Aptalsın çünkü değil mi? Ya şaşırtmadın yine beni. Çevirebilirdik ama oyuncular işte saçmaladığı için çeviremeyeceğiz büyük ihtimalle.
Lan benimkiler de saçmaladı.
Top. Artık doksan artılar girdik ya, oyuncular direktmen kendilerini saldılar.
<laughs> Senin Rummenigge ne yapıyor topu?
Bir orta.
Ama direkt sandım ha.
Ah Haaland. Abi Haaland bu hafta biraz kendini yapmaya çalıştı bir şeyler ama tabii ki de oyuncularımız da mal olunca defans attı, bir şey yapamadık.
Salah ne yaptı şimdi?
Bir pas. Haydi Griezmann. Griezmann.
Oo.
Griezmann. Abi dönerek top almaları lazımdı. Artık büyük ihtimalle hakem maçı bitirecek. Abi yuh artık be. Faul bize vermemiş miydi bakayım?
Ben ben öyle düşündüm ama vermemiş herhalde.
Top o zaman on dakika sonra verdi. Bak abi ne yaptık biz?
<laughs> Benim, benim, benim bir tek mi yapıştırmış oğlum?
Bizim oyuncu... Aynen abi. Hadi be abi. Hakem sizi tutmayan belli abi. Kesin gol atacağız ya artık. Neyse bir şey demiyorum. Hakem şike yaptı zaten belli. Şikeyle maçı döner. Bizim faullerimiz değil deyip adamlar ilerler. Artık top silme anımıza geçelim zaten. E, maçı bayağı iyi hak etmiştik ama işte oyuncularımız aptallık yaptı. Net pozisyonu kaçırdı. Top silme anına geçelim. Hey top silmeye geldik. E, şimdi hangi mevkiler ezik? Söyle bakalım. Silelim.
Ezik dediğimi yanlış duydun herhalde. Ezik demek istemedim orada.
Yo gerçekten ezik. Sen şu maçta Rummenigge o iki tane gol atmışsaydı zaten büyük ihtimalle uzatmaları almıştık da neyse hadi. Söyle söyle hadi.
Ofansif orta saha ve santrafor.
Ofansif orta sahada Szczesny vardı. Santrafor'da Denayer var. Abi ben Denayer zaten silmek istemiyorum artık abi. Bilmiyorum daha geçenlerde Denayer denk geldi yine. Denayer'im gitti artık, Denayer'den daha iyi.
Ben olsam senin yerine stoperi silerdim. Çünkü bir sürü stoperim var senin.
Aynı aslında ya bilmiyorum.
Koulibaly falan var. Ama ben akıl vermeyeyim şimdi. İyi oyun silirse benim işime gelir. Belki kalecide de iyi bir şey vardır.
Abi. Abi bu kaleci olamaz ya. İmkansız bu kaleci ya.
Ne oynatıyor oğlum o zaman Pickford varken?
Pickford işte zamanında gelmedi ki.
Ha.
Zamanında yetiştiremedim.
Anladım.
Oyuncuları değiştiremedim zaten. Onun yerine ben Mahrez sokardım belki, bilmiyorum artık. Oyuncular çok değişti. Bakamadım oyunculara. Yetiştiremedim yani. Belki Griezmann falan bile sokardım.
Neyse o zaman ben artık kaleci sileceğim abi. Ben kaleci silerim ya. Pickford var. Bir de e, bu arada ben bugün Pazartesi gecesini çekiyorum. Yani pazartesi günü gecesi olduğu için toplar geldi. E, bana De Gea geldi. doksan dörtlük. Gördüğünüz üzere yükselttim zaman maksadım. E, daha demin açtım işte. De Gea çıktı. E, pazar günü çekmemiz gerektiği için videoyu ben haksızlık olmaması için yani biz yeni çıkarttığımız oyunları sokmadık. Bana Arnold da çıktı doksan yedilik. Bunları kullanmadım yani adaletsizlik olmasın diye. Neyse artık uzatmadan ben şuradaki Szczesny'yi sileyim. Kurtulalım ya şu Szczesny'den.
Ama iyi hizmet de yaptı. Bazı maçları kurtardı. Biliyorum yani maçları.
Tabii birkaç maç oldu onlar da onlar da yani oyuncuların salaklığı <laughs> bence. Evet, bu kadar bu kadar iyi olduğunu düşünmüyorum ben. Şuradan takım diyelim. Haaland sen de Haaland siliyorsun falan diyormuşum. <laughs> Denk gelmedi siliyorum adamı zevki. Şurada nerede şu ezik Szczesny? Szczesny görüşürüz kardeşim. Seni hiç özlemeyeceğiz. Yani videomuz bu kadardı. Sabah da ağam atmıştı. Ağam da futbol sokağıyla yapmıştı. Bakalım futbol sokağıyla neler yapmış onu da merak ediyorsanız iyi butona izleyebilirsiniz. E, PES Ekip Ligi'nde daha hızlı gelmesi istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ve videoyu beğenerek bana desteğinizi verebilirsiniz. Yorumlarda lütfen şu sildiğimiz Szczesny için üzülmeyin. Yani çok kötü oyuncu. Yani üzülmeye gerek yok. Yani ben üzülmüyorum. Silerken zevkle sildim yani. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Two, one, two, three.